Herkese merhaba, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu serimiz kolay ev dekorasyon fikirleri veya kolay kendin yap projeleriyle alakalı olacak. Bu videoda da sizinle bir saat sürmeden yapabileceğiniz 3 farklı dekorasyon fikri paylaşacağım. Çok seveceğinize eminim. Hepsi de şu anda moda olan şeyler. Ama bir sürü para vermek yerine evde kendiniz sadece bir saatinizi ayırarak bunları yapabilirsiniz. Hem de çok daha uygun maliyetlere. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram hesabımı buraya koyuyorum. Ve isterseniz şimdi ilk projemizle başlayalım. İlk projemizde sizinle şu bubble mumlardan yapacağız. Bu bubble mumlar çok moda oldu ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Halbuki bu mumun kalıbını alarak internette kalıpları satılıyor. Ben aldığım yerin linkini aşağı koyacağım sizinle. Şöyle göstereyim. Ben internette arattım bubble mum kalıbı diye, o şekilde buldum. Ve fiyatı da çok uygundu. 30-40 TL civarında bir şeydi. Linkten bakarsınız zaten, şu an tam hatırlamıyorum ama çok güzel, böyle kendiniz bu mumları yapabilirsiniz. Hem de çok çok uygun maliyette. Bir tane mum alacaksınız ve bir sürü yapacaksınız. Çünkü bir mum 100 TL civarında satılıyordu ve bence bir mum için bu çok yüksek bir maliyet. Ve güzel tarafı da bir mum kalıbınız olduğu zaman evde bitmiş mumlarınız, mumların dibinde parça kalan mumları eriterek yine kalıba döküp tekrar bir yeni mum elde edebilirsiniz. Bir tane şöyle iki tane kalıp almıştım ben. Biri de şu şekilde istiridye desenli. Bu da hafif mavi bir renk vermeye çalıştım. Bu şekilde. İlk projemiz mum. Eğer yaparsanız benimle de paylaşmayı unutmayın. Hadi gelin bakalım mumları nasıl yapmışım. Şu şekilde mum kalıpları satılıyor. Bu nereden aldığımın linkini açıklama kutusuna koydum zaten. Bakın şu alt kısmına bir delik açtım. İçeride zaten yeri belli. Tam ortadaki bubble'ın ortasında. Oraya bir delik açtım ve şu mum fitilini koydum. Ben elimdeki Ikea'dan aldığım beyaz mumları bir konserve kutusunda erittim ve içerisine koyarak mumumu yaptım. Siz elinizdeki parça mumları kullanabilirsiniz veya başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Ben bunları yakmaya kıyamayacağım muhtemelen. O yüzden şu kısmı dik durması için bir ahşapla falan böyle tutturmanız gerekiyor. Ben tutturup uğraşmadım. Şimdi içerisine mum dökeceğiz. Şu şekilde erittiğim mumu döküyorum. İyice dolana kadar döküyoruz mumu. Bu alt kısmı olacak üstte kalan. Şöyle bakın iyice sınıra kadar doldurdum.
Bakın iyice doldurdum. Şimdi dediğim gibi şunu ortada tutmak için yakacaksanız eğer oraya bir çubuk koyup ortada durmasını sağlayabilirsiniz. Ben yakmayacağım için onunla uğraşmadım. Bu beyaz bir mum olacak. Çünkü elimdeki mum beyazdı. Renklendirme yapmak isterseniz mumu erittikten sonra mum boyaları satılıyor. Mumlar için toz boyalar satılıyor. O boyalardan alıp erittiğiniz muma karıştırabilirsiniz. Onun haricinde esanslar damlatabilirsiniz veya direkt hani bir tane denemek istiyorsanız renkli bir mum alıp kırmızı, sarı, pembe artık neyse onu eritip koyabilirsiniz. Ama gerçekten kalıp fiyatı çok ucuz ve bir muma bu bubble mumlar çok pahalı satılıyor. Alıp hem dekoratif olarak her yerde kullanabilirsiniz, hem de çok çok daha ucuz bir maliyete tatlı bir mum elde etmiş olacaksınız. Bunu şimdi bu şekilde kurumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra kalıptan çıkaracağız. Bakın kalıbın içinden çıkardım mumlarımı. Şu şekilde tatlı tatlı gözüküyor. Dediğim gibi renklendirme size kalmış. Yani bir mum moda oldu diye o kadar para vermenize gerek yok. Kendiniz de kolayca yapabilirsiniz. Bunu mesela kendim bir farla renklendirmeye çalıştım ama bu şekilde bir sabunumsu bir görüntü oldu. Far çok da renklendirici değilmiş açıkçası. Şöyle şu şekilde gerçekten yapması da çok eğlenceli ve çok da şık duruyor. Yaparsanız beni etiketlemeyi unutmayın. İkinci projemizde kırlent. Kırlent, siz yastık diyor da olabilirsiniz. Ben kırlent diyorum çünkü kırlent bence bu. İkinci projemizde bu tatlı yumuş yumuş kırlent. Yapması gerçekten çok kolay ve bir saat sürmüyor. Çünkü sadece ve sadece 18 ilmekle şipşak yapıyorsunuz. 12 milim şiş kullandım. Ben Himalaya'nın kuzucuk ipini kullandım bunu yaparken ve bir yumak yeterli oldu. Bakın oldukça da büyük bir kırlent. İçerisinde benim çok daha önceden 3 liraya mı 4 liraya mı bir marketten aldığım kırlent kılıfı var. Onun içerisine elyafla doldurdum ve kırlent yapmıştım. Pembe yıldızlı bir şeydi açıkçası. Dışını ama bu şekilde çok daha modern bir kırlent oldu. Biliyorsunuz ki kürk kırlentler, tüylü kırlentler bu sene çok moda. Böyle bohem dekorlar. Bu şekilde ben de kahverengi tercih ettim ve olduk. O kadar yumuşak bir yapısı var ki ipin gerçekten aşırı güzel. Yanlış örseniz bile diyelim yeni başladınız, hiç belli etmeyecek dokuda bir iplik. 12 numara kullanmanızı öneriyorum. Çok bol olmaz mı diye düşünmeyin. Çünkü bu tüylerin böyle çıkması için o gerekli. Ben herhangi bir süs yapmak istemedim. Bu şekilde bence sade ve şık duruyor. Hadi gelin şimdi kırlenti nasıl yaptığıma bakalım beraber. İkinci projemizde tatlı bir yastık. Şu şekilde kürklü ipler çok var. Her yerde var.
12 milim şişlerim var ve artık nereden aldığımı bilmediğim bir yastık kılıfım vardı pembe renkte, 40 santim olacak şekilde. Zaten herhangi bir evde kırlentinizi kaplayabilirsiniz. Kılıfını beğenmediğiniz kürk yastıklar bu sene çok moda, böyle bohem dekorlar. Şöyle 12 milimle bu yastık kılıfını yani bir saat olmadan yapabilirsiniz. Şu şekilde ilmek atıyorsunuz ve 18 ilmek yeterli oluyor. Şöyle 18 tane ilmek atıyorum. Nasıl ördüğümü göstermek için 18 atmayacağım. Sadece 4 tane attım şimdi. Ben 40 santimlik bir kılıf için, yastık için 18 ilmek yaptım. Yeterli oldu. Bakın bu şekilde 5 ilmeğim var. Daha sonra çıkarıyorum ve bu ipi örerken bütün tüylü ipler için geçerli. Bol bol örüyorsunuz. Sıkı sıkı değil. Şu şekilde bakın aldım. İlk ilmeği boş çıkardım. Ve şu şekilde düz örüyorum. Şöyle düz örüyorum. Bir sıra düz ördüm. Şöyle düz örüyorum. Çevirdim. Bir sırada ters örüyorum. İlk ilmeği yine her zaman olduğu gibi örmeden aldım. Bakın şöyle ters örüyorum. Bu şekilde kırlentinizin boyuna yetecek kadar olana kadar <laughs> konuşamadım. Kırlentinizin boyuna gelene kadar örüyorsunuz böyle. Bakın hiç örgünüz gözükmüyor. Yanlış örseniz bile belli olmuyor. Şöyle bir de iki taraflı örmedim ben. Kırlenti komple kapladım. Bakın şu şekilde. Şuradan örmeye başladım. Üzerine gerdirip ölçe ölçe şöyle geldim. Şu tarafı dikişsiz bir şekilde döndüm. Şu uca kadar geldim. Yani kırlenti şöyle komple kapladım. Ve şu kenarlarından, yani üç kenarından dikmiş oldum. Çünkü bir tarafını direkt geçtiğim için ve çok güzel pufidik bir kırlentim oldu. Asla içindeki belli olmuyor ve aşırı yumuşak. Hiç öyle takılma falan yapmıyor. Yanlış ördüğünüzde veya beğenmediğinizde kolayca da sökebildiğiniz bir iplik bu. Himalaya Kuzucuk markasını kullandım ben. Ama bu tarz bir sürü farklı farklı kürk ipler var. Siz de istediğinizi tercih edebilirsiniz. Yine yorumlarda sorabilirsiniz. Bu da bu şekilde kürk bir kırlentti.
Üçüncü ve son projemizde kışın ve evlerin olmazsa olmazı dev bir battaniye yapacağız. Bakın şu şekilde aşırı güzel. Bunu hep fotoğraflarımda görüyorsunuz zaten. Size bu şekilde dev bir battaniyeyi nasıl yapabileceğinizi gösterdim. Yapması çok kolay. Bu battaniyenin çok detaylı anlatımı da YouTube kanalımda var. Ben sizin için şöyle kısaca gösterdim. Aynı şekilde bu yöntemi kullanarak kırlent vesaire de yapabilirsiniz yine. Bakın aşırı güzel dev dev ilmekler ve yine parmaklarınızla örüyorsunuz. Ve kış aylarında da sıcacık kullanabileceğiniz bir model. Çok da dekoratif duruyor. Sadece bu dev iplerin, yani mesela bu battaniyeyi yaptığınızda nasıl kullanacağınızla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Bu ipler sadece kuru temizleme oluyor. Herhangi bir şekilde makinede vesaire yıkayamıyorsunuz kendiniz evde. Kuru temizleme yapmak zorundasınız. Yine önceki videolarda yaptığım hırka da aynı şekilde %100 yün oldukları için hassas bir kullanım gerektiriyor. Ve bildiğiniz üzere benim bir kedim köpeğim var. O yüzden kedim ve köpeğimin dolaşmasının serbest olduğu odalarda bu battaniyeyi kullanmıyorum açıkçası. Sadece dekoratif olarak veya bir misafirim gelecekse, fotoğraf çekeceksem seriyorum, kullanıyorum ama onun haricinde sadece kendi odamda kullanıyorum. Çünkü şu şekilde bir kedim buna bir tırnak taktığı an battaniye gider. Yani böyle her tarafından yünleri çıkar. Onun haricinde bir sorun yok. Eğer pati annesiyseniz buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hadi gelin şimdi battaniyeyi nasıl yaptığıma bakalım beraber. Bu şekilde kalın battaniyeler de çok moda bu sene. Böyle bir saat olmadan yapabileceğiniz yine çok güzel dekoratif bir proje. Mutlaka herkeste bir adet battaniye olmalı. Şöyle kalın bir ip kullanıyorum. Rahat görebilmeniz açısından pembe renkle size göstereceğim. Bakın şöyle zincir çekiyoruz. Böyle parmağınızla zincir çekebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Zincir istediğiniz uzunlukta yaptıktan sonra bu zincir sizin battaniyenizin uzunluğu. Daha sonra şu tepe kısımlarından şöyle ilmekler çıkarıyorsunuz. Bakın. Şuradan bir tane çıkaralım. Şu şekilde ilmekler çıkarıyorsunuz. Şöyle. Daha sonra ipinizi şu tarafa, hangi tarafa doğru örecekseniz o tarafa şöyle arkadan koydum. Bakın, İpi şöyle çıkarıyorum. Yine bu şekilde yukarı doğru.
Örgü bilmenize gerek yok bunu bu şekilde çıkartabilmek için. Şöyle battaniyeniz istenilen uzunluğa gelene kadar bu şekilde örüyorsunuz. Yine aynı şekilde bu tarafa doğru gelirken de şu şekilde örüyoruz. Şöyle. Gerçekten yapması da eğlenceli ve hemen bittiği için de kolay bir proje. Şöyle. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar yapıyorsunuz. Daha sonra kapatma kısmını yapıyoruz. Kapatma kısmını yaparken de bakın iki ilmekten aynı anda geçiriyorum. Daha sonra bu iki ilmeği tutuyorum. Bu ikisinden aynı anda geçiriyorum. Şöyle. Daha sonra bu iki ilmeği tutuyorum ve aynı anda ikisinden beraber geçiriyorum. Yine bu iki ilmeği tutuyorum ve aynı anda ikisinden beraber geçiriyorum. Ve battaniyenizi kapatmış oluyorsunuz. Bu kadar kolay bir battaniye. Fotoğraflarda, arka planda çok güzel görünüyor. Bu iplerin temizlemesini çok soruyorsunuz. Bu ipler sadece kuru temizleme oluyor. %100 yün oldukları için ve eğer kediniz köpeğiniz varsa hani şu şekilde çok hani bir kedinin tırnağı takıldığı an şu şekilde çok çabuk yıpranabilir. Benim kedim köpeğim olduğu için bunları kedi ve köpeğimin rahat dolaştığı odalarda bu battaniyeyi kullanmıyorum açıkçası. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bu videoda bu şekilde bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. En sevdiğiniz proje hangisi oldu? Bu şekilde 3 farklı dekorasyon fikri, 3 farklı kendi yap projesi şeklinde video serimiz devam etsin mi? Beğendiniz mi? Fikirlerinizi aşağı yorumlara bırakın lütfen. En çok hangi projeyi sevdiğinizi merakla bekliyorum. Gerçekten ben ayırt edemiyorum açıkçası. Ben hepsini sevdim. O yüzden ayırt edemiyorum. Instagram hesabımı buraya yazıyorum. Yaparsanız eğer benimle de yaptıklarınızı paylaşmayı unutmayın. Çünkü görmekten çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı her zaman görüyor, okuyor ve elimden geldiği kadar herkese cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.